Bugün, karanlığı aydınlatan Namboğlu'nun başlığıyla Tanrı'nın sözünü inceleyelim. İnsanlık, çevremizdeki koşulların rahat olduğu bir ortam aramaktan kendini alıkoyamaz. Herkes uygun bir ortamda ve durumda olmak ister. Ancak bazen Tanrı bizi rahatsız edici bir ortama sokar. Tanrı bizi rahatsız edici bir ortama sokar. O zaman Tanrı neden bizi, çocuklarını bu tür bir ortama ve duruma koydu diye düşünmeliyiz. Bu şekilde hepimiz Tanrı'nın orada saklı olan derin iradesini düşünebileceğimiz konumda olmalıyız. Bir fabrikada çalışan yetişkin bir kadın vardı. Orada çalışırken iman hayatını yaşadı. Birçok yönden fabrikanın atmosferi umduğu kadar iyi değildi. Çevresindeki çeşitli koşullar ve ortam onu istediği kadar tatmin etmediği için işini bırakmak istedi. Bırakmadan önce papazla istişare etti. Papaza mevcut iş yerini sevmediğini ve çevresindeki çeşitli koşulların ve ortamın uygun olmadığını söyledi. Ancak koşullar ve çevre papazın bakış açısından iyiydi. Onun bakış açısı onunkinden farklıydı. Görüşme sırasında iş yerinden ayrılmak istediğini söyledi. Ancak hala bazı şüpheleri vardı. Bu nedenle istifa etmeden önce papazın tavsiyesini duymak için bir danışma almak istedi. Papaz kız kardeşe danışırken, "Şu anki iş yerinizden ayrılmanızın Tanrı'nın isteği olduğunu düşünüyor musunuz?" diye sordu. Kız kardeş fabrika'nın atmosferini ve ortamını beğenmedi, ama aynı zamanda bazı şüpheleri vardı. Bu yüzden papaz ona bu soruyu sorduğunda, kendime Tanrı'nın isteği mi, değil mi diye sormayı bile düşünmedim ve bu işi bırakmam gerektiğinden emin değilim. Ancak orada daha fazla kalırsam, inancımdan vazgeçmen bile gerekebilir dedi. 자기가 istişare sırasında ona cevabı verdi. Kardeş, sence bulunduğun yer kasvetli ve karanlık bir ortam mı? diye sordu. Gerçekten karanlık diyerek doğru tanımı yaptığını söyledi. İnsanların ve işyerinin atmosferi ve her şey çok karanlık diye ekledi. Sonra papaz, çevre böyle olduğuna göre, Tanrı'nın seni o karanlık fabrikada bir kandil olman için gönderdiğini hiç düşündün mü? diye sordu. bir Çoğu zaman çevremizdeki ortamın bizim için yüzde yüz tatmin edici ve elverişli olmasını isteriz. Ancak bu dünyada çevrelerinden yüzde yüz memnun olan tek bir kişi yoktur. Bir şey yüzde bir veya yüzde iki eksik. Bazen Tanrı bizi karanlık ve kasvetli bir yere gönderir. Bizi böyle bir yere gönderdiğinde orada nasıl bir rol oynamamızı bekliyor. Tanrı bizi oraya karanlığı aydınlatan bir lamba olmamız için gönderir. Tanrı bize bu dünyada yaşarken karanlığı aydınlatan bir lamba olma görevini verdi. Ancak lambalara ihtiyaç duymayan bir ortam istemeye devam ediyoruz etrafımızdaki her şeyin parlak olmasını ve istediğimiz koşulların yüzde yüzünü yerine getirmesini istiyoruz. Aydınlık bir yerde bir lambaya ihtiyaç duyulur mu? Aydınlık bir yerde lambaya gerek yoktur. Yaşaya 60. bölüme göre, bu dünya şu anda nasıl bir ruhsal ortamda? Bu dünyanın koyu bir karanlıkla kaplı olduğu yazılmıştır. Bu nedenle Tanrı kimi gönderir? Bizi göndermiyor mu? Bizi gönderdiğinde hangi rolü oynamamızı bekliyor? Lamba rolünü oynamamızı istiyor. Ancak bir lamba rolü oynamak yerine çevremizdeki ortamın parlak olmasını istiyoruz. Bu yüzden aydınlık yerlere gitmeyi tercih ediyoruz. Ancak aydınlık bir yerde lambaya gerek yoktur. Orada bir lamba olmamız için hiçbir neden yok. Papaz, kız kardeşle sohbeti sırasında, kardeş, bir lambayı nerede yakarsın, diye sorduğunda, kardeş cevap veremedi. Devam etti, bir lambayı karanlık bir yerde yakmaz mısın?

Ancak böyle bir yerde ışığın çocuklarına ihtiyaç yoktur. Zaten ışığın çocukları olmadan ışık dünyası olurdu. Ancak Tanrı'nın bize açıkça söylediği gibi, bütün dünya sadece karanlık değil, aynı zamanda koyu bir karanlıkla kaplıdır. Işıksız bir dünyadır ortamın ve koşulların ışığı olmadığına göre Tanrı ışık çocuklarını karanlık dünyadaki lambalar olarak göndermedi mi? Yaşaya 60. bölümdeki söze bir göz atalım. 60. bölümün 2. ayetindeki kehanet sözünü okuyalım. Dünyayı karanlık, Kutsal kitap açıkça dünyadan bahseder. Karanlık dünyayı kaplar. Halkları koyu karanlık örtüyor. Halkların üzerinde olduğu yazılmıştır. Ruhsal olarak tüm dünya karanlıkla kaplıdır ve koyu karanlık tüm insanların üzerindedir. Yeryüzü bu ruhsal durumda olduğu için, Tanrı tüm Siyon'un çocuklarına ışığı yakma görevini yerine getirmelerini ve bu karanlıkta en çok ihtiyaç duyulan lambalar olmalarını söyler. İstediğimiz rüya ve hayal dünyası nasıl bir dünya? Masalların dünyası, herkesin arzuladığı hayaller dünyası nerede? Kutsal kitapta bu dünyaya istinaden cennetten söz eder. İnsanlar yeryüzünde böyle bir dünya bulmaya çalışıyorlar ama böyle bir yer yok. Bunun nedeni, yeryüzünün geçici olarak kaldığımız sığınak şehir olmasıdır. Tüm bunları bu sığınak şehirde bulmaya çalışanlar, sonunda her zaman hayal kırıklığına uğrayacak ve kırılacaktır. Bu tür insanlar çevre hakkında şikayet etmekten kendilerini alıkoyamazlar ve bu ortamdan kaçınmaya çalışırlar. Tanrı bize karanlığı aydınlatan bir lamba olmamızı söyledi. Karanlığı aydınlatan lambaya sadece karanlık olduğunda ihtiyaç duyulur çevrenin parlak olduğu yer, peri masalları dünyası, hayal dünyası veya rüya dünyası henüz bizim yerimiz değil. Gelecekte böyle bir dünyaya gideceğiz. Sonsuz cennete girmek için bu yerden geçici olarak geçmeliyiz. Kutsal kitapta kehanet edildiği gibi, karanlıkla kaplı bu dünyada bir anlığına kalmalıyız halkların üzerinde koyu karanlığın olduğu bu dünyada geçici olarak kalmamız gerekiyor. O halde Tanrı biz bu dünyadayken ne yapmamızı istiyor? Tanrı bize karanlığı aydınlatan bir lamba olmamızı söyledi. Kardeşler, çevremizdeki ortam nedeniyle homurdanmamalıyız. Diğer herkes bir peri masalında ya da hayal dünyasında yaşıyor gibi görünüyor, ama karanlıkta yaşayan tek talihsiz kişi benim diye düşünmemeliyiz. Bu dünyanın ortamıdır. Bütün dünya karanlıkla kaplıdır ve koyu karanlık tüm dünyayı ve tüm insanları kaplar. Şimdi böyle bir durumdayız. Bu nedenle Tanrı, karanlığı kovan ışığın çocukları olabilmemiz için bu dünyadaki lambalar ve ışık olmamızı istiyor. Matta 5. bölüme geçelim. 5. bölüm 14. ayette şöyle der. Sen nesin? Dünyanın ışığı sizsiniz. Tepeye kurulan kent gizlenemez. Kimse kandil yakıp tahıl ölçeğinin altına koymaz. Yani yerin altına sakla, tersine, kandilliğe koyar, evdekilerin hepsine ışık sağlar. Sizin ışığınız insanların önünde öyle parlasın ki, iyi işlerinizi görerek göklerdeki babanızı yücelsinler. Bu karanlık dünyada yaşıyor olsak da, Kutsal kitap bize bu dünyadaki tüm insanların en çok ihtiyaç duyduğu bir lamba olmamız gerektiğini öğretir. Yerin altına bir kandil saklamamamız, ayaklığın üzerine koymamız gerektiği yazılıdır. Onu yüksek bir yere asabileceğimiz bir konumda olmalıyız. Çevremizdeki ortamı her zaman prens veya prensesin yaşadığı bir peri masalı olarak düşler ve hayal ederiz. Ancak bu, bu dünyada olacak bir şey değil, gelecekte cennette olacak bir şeydir. Bu nedenle onu yeryüzünde bulamıyoruz. Yeryüzünde böyle bir yer, bir ortam veya koşul olamaz. Bu yüzden çok zaman geçtikten sonra herkes pişmanlık duyuyor, bu dünyada olmayanı yeryüzünde bulmaya çalışıyordum. Yanlış yere odaklandılar. Bu yeri nerede bulabiliriz? Bütün bunları cennetin sonsuz krallığında bulabiliriz. Bu dünyadaki tüm çevremiz karanlık olsa da, kalplerimizi kararsalar, bizi yorsalar bile orada kalmalıyız. Hepimiz böyle bir yerde karanlığı aydınlatan lambaların rolünü oynamamız gerekmez mi? Yeşaya 60. bölüme dönelim. 60. bölüm 1. ayette şöyle der. Tanrı ne dedi? Kalk, parla, çünkü ışığın geliyor, Rab bin yüceliği üzerine doğuyor. Dünyayı karanlık, halkları koyu karanlık örtüyor, oysa Rab senin üzerine doğacak, yüceliği üzerinde görünecek. Uluslar senin ışığına, krallar üzerine doğan aydınlığa gelecek. Başını kaldır da çevrene bir bak, hepsi toplanmış sana geliyor. Oğulların uzaktan geliyor, kızların kucakta taşınıyor. Kutsal kitapın bize öğrettiği budur. Her durumu kutsal kitapın kehanetleri aracılığıyla analiz etmeliyiz. Biz ışığın çocuklarıyız. Bu nedenle Tanrı, Yeşaya 60. bölümde kehanet edilen Yeruşalim gerçeğinin ışığını Samiriye'ye ve dünyanın dört bucağına vaz etmemizi istiyor. Burada da yazılıdır. Başını kaldır da çevrene bir bak, hepsi toplanmış sana geliyor. Oğulların uzaktan geliyor, kızların kucakta taşınıyor. Bunu görünce yüzün parlayacak, yüreğin heyecandan hızlı hızlı çarpacak, çünkü denizin zenginlikleri senin olacak, ulusların serveti sana akacak. Yeşaya 60. bölümdeki kehaneti birçok kez inceledik. Yeşaya 60. bölüm aracılığıyla Peygamber Yeşaya, bugün yaşayan bize Yeruşalim'in gelecekte ortaya çıkacak ihtişamını bilmemizi sağlar, değil mi? Bu karanlığı yenebilecek kişiler olmalıyız. Etrafımızda karanlık ortamlar, karanlık koşullar ve on binlerce karanlık engel var. Ancak onlardan kaçınmaya çalışmaya devam etmemeliyiz. Bunun yerine, Tanrı'nın bizi buraya göndermesinin nedeni, bu tür bir ortamın Tanrı'nın çocuklarına ihtiyaç duymasıdır diye düşünmeli ve etrafımızdaki karanlığı aydınlatabilmemiz için parlayan bir lamba olmalıyız. Yaşaya 60. bölümde kehanet edildiği gibi, Karanlıkta yaşayan dünyanın tüm halklarına göksel Yeruşalim anne gerçeğinin ışığını vermeliyiz. Tanrı, bunu yaptığımızda tüm ulusların Yeruşalim'e geleceğini kehanet etti. 7. Ayet Kedar'ın bütün sürüleri sana gelecek, Nebayot'un koçları senin buyruğunda olacak, sunamın üzerinde kabul edilen sunular olarak sunulacak. Böylece görkemli tapınağımı daha görkemli kılacağım. Nedir bunlar? Bulut gibi, yuvalarına yaklaşan güvercinler gibi süzülüp gelenler. Bana umut bağlayan kıyı halkların, ticaret gemileri öncülüğünde senin çocuklarını altınlarıyla, gümüşleriyle birlikte Tanrı'nın Rab, binadı için, İsrail'in kutsalı için uzaktan getiren gemileridir bunlar. Rab seni görkemli kıldı. Karanlık tüm dünyayı kapladığında ve koyu karanlık tüm dünyayı kapladığında yapmamız gereken bir şey var. Kutsal kitap bize, görevimizin göksel Yeruşalim annenin çocukları olarak ışığı parlatmak olduğunu söyler. Işığın çocuklarının hayatıdır. Efesliler 5. bölüme geçelim. Bir zamanlar karanlıktınız ama şimdi sen nesin? Rab'de ışıksınız. Işık çocukları olarak yaşayın. Çünkü ışığın meyvesi her iyilikte, doğrulukta ve gerçekte görülür. Rab'bi neyin hoşnut ettiğini ayırt edin. Karanlığın meyvesiz işlerine katılmayın. Tersine onları açığa çıkarın. Karanlıktakilerin gizlice yaptıklarından söz etmek bile aittir. Işığın açığa vurduğu her şey görünür. Çünkü görünen her şey ışıktır. Bunun için şöyle deniyor, uyan ey uyuyan, ölümden diril, Mesih sana ışık saçacak. Kristos'a, neye piçişirir ha Efesliler 5. bölüm 8. ayet aracılığıyla, kutsal kitap bizi Tanrı'nın ışık olduğu ve ışıkta doğan Tanrı'nın oğulları ve kızlarının karanlığı aydınlatabilen ışığın çocukları olduğu konusunda aydınlatır. Karanlığı aydınlatmak için ışık gerekli değil mi? Etrafımızda birçok karanlık yer olduğu için, ışık onlardan kaçınırsa, Karanlığa hapsolanlar asla gerçek benliklerini bulamazlar. Onlara ruhsal durumlarını doğru bir şekilde anlatmamız gerekmez mi? Şu anda üzerlerine ışık tutmazsak gelecekleri ne olacak? Hiçbiri kurtuluş yoluna asla katılamaz ve sonsuz cehenneme gitmekten kendilerini alıkoyamazlar çok sefil bir sonuca sahip olacaklar. Tanrı bizi ışığın çocukları olarak atadığına göre, karanlığı aydınlatmak için bir kandil rolünü sadakatte yerine getirelim. Biz vaz verirken, çevremizdeki iyi koşullar ve iyi ortam bazen engel haline gelir, değil mi? Olumsuz durumlarda engel olabilir. Ancak her durumda bizimle birlikte kim var? Tanrı, çağın sonuna kadar her zaman sizinle birlikteyim dedi. Tanrı'yı düşünerek koşullarımızı yargılamamalıyız, ancak çevremizdeki koşullar ne olursa olsun, Tanrı'nın bizi karanlığı yenmek için böyle yerlere gönderdiğini unutmayın. Bizi böyle bir görevle gönderdiğine kesinlikle inanalım. Sessiz kalmamalıyız. Bunun yerine ne yapmalıyız? Sesimizi yükseltmemiz ve yüksek sesle borazan çalmamız gerektiği yazılıdır. Bağırmamız insanlığın geleceğini değiştirebilir. Dünyayı değiştiren birçok farklı güç var. Onlar sadece anlık bir değişiklik meydana getirmek için araçlardan başka bir şey değildi. Ancak Tanrı, dünyaya bağırmamızda dünyayı sonsuza dek değiştirmemiz için bize büyük güç verdi. bir güç verdi. Bu konuda doğru bir anlayışa sahip olmanızı ve Tanrı'nın bize emanet ettiği bu misyonun değerini anlamanızı bir kez daha rica ediyorum. Yaşaya 60. bölümdeki kehanete göre, Yeruşalim gerçeğinin ışığını Samiriye'de ve dünyanın dört bucağında vaaz etmek Tanrı'nın isteği değil mi? Müjdeyi duyururken, çevremizde birçok engel ve kalplerimizi üzen birçok durum olsa da pes etmemeliyiz. Biz Tanrı tarafından yaratılan, cennette yaratılan ışıklarız. Tanrı, güçlü gücüyle bizi rahat bir yola yönlendirebilirdi ancak ışık, rolünü ancak karanlıkta oynayabileceğinden, Tanrı bazen bizi çeşitli koşulların her yönden engellediği karanlık ve yabancı bir ortama sokar. Bu olduğunda, böyle bir ortamdan sadece kaçmaya çalışmayalım. Bunun yerine bize burada ihtiyaç var. Çaresizce bir lambaya ihtiyacı olduğu için Tanrı bizi buraya koymak istiyor. Bu şekilde düşünmeli ve her türlü duruma ve ortama uyum sağlamaya istekli olmalıyız. Yaşaya 62. bölüm 6. ayete bir göz atalım. Ey Yeruşalim, surlarına bekçiler diktim, gece gündüz hiç susmayacaklar. Ey Rab, Be sözünü anımsatanlar, Yeruşalim'i pekiştirene, onu yeryüzünün övüncü kılana dek durup dinlenmeden Rab, Be yakarın, ona rahat vermeyin. Tanrı Yeruşalim'i dünyanın övgüsü yapar. Tüm insanlığın onu övmesi Tanrı'nın isteğidir. Tanrı'nın isteğidir. Öyleyse bu karanlık ve kasvetli dünyadaki tüm insanların ışık olan göksel baba ve annenin ihtişamını görmeleri için ışığın çocukları olarak ne yapmalıyız? Işığı parlatmalıyız. Hiçbir şey yapmadan onu yerin altına saklamamalıyız. Tanrı her birimize gerçeğin ışığını verdiğine göre, umarım bu ışığı karanlığı aydınlatmak için kullanabiliriz ki Timoteos 4. bölümde bir ayet daha görelim. 4. bölüm 1. ayet şöyle der. Tanrı'nın ve dirilerle ölüleri yargılayacak olan Mesih İsa'nın önünde, onun gelişi ve egemenliği hakkı için sana buyuruyorum, Tanrı sözünü duyur. Zaman uygun olsun olmasın, bu görevi sürdür. İnsanları tam bir sabırla eğiterek ikna et, uyar, isteklendir. Çünkü öyle bir zaman gelecek ki sağlam öğretiye katlanamayacaklar. Kulaklarını okşayan sözler duymak için çevrelerine kendi arzularına uygun öğretmenler toplayacaklar. Kulaklarını gerçeğe tıkayıp masallara sapacaklar. Ama sen her durumda ayık ol, sıkıntıya göğüs ger, müjdeci olarak işini yap, görevini tamamla. Çünkü kanım adak şarabı gibi dökülmek üzere. Benim için ayrılma zamanı geldi. Yüce mücadeleyi sürdürdüm, yarışı bitirdim, imanı korudum. Bundan böyle doğruluk tacı benim için hazır duruyor. Adil yargıç olan Rab o gün bu tacı bana, yalnız bana değil, onun gelişini özlemle beklemiş olanların hepsine verecektir. 4. bölümün 1. ayetinde şöyle yazılmıştır: Onun egemenliği adına size bu görevi veriyorum. Sözü duyur. Zaman uygun olsun olmasın, hazırlıklı olun. Müjdecilerin işini yapın. İyi bir dövüşte savaşın. Kutsal kitap ayrıca bize inancımızı sonuna kadar korumamızı söyler. Bu yol bizi hayaller dünyasına, beri masalları dünyasına ve tüm insanlığın hayalini kurduğu en mutlu dünyaya götürür. Beyaz atlı bir prens ve güzel bir elbise giymiş bir prensesin dünyasıdır. Tanrı bizi böyle bir dünyaya götürmek için oraya girmenin yolunu göstermiyor mu? karanlıkta olan dünyayı doğru yola götüren ışıklar olalım. Böylece tüm dünya sonsuz göksel babamız ve annemizin kollarına gelsin. İnsanları gerçeğin yoluna yönlendiren lambalar olarak rolümüzü oynamalıyız. Bir lamba, zeminin altına gizlenmişse anlamsızdır. Onu dışarı çıkarmalıyız. Karanlıkta hapsedilenlere gerçeği anlatmalı, ifade etmeli ve açıklamalıyız. Bunu yaptığımızda tüm insanlığın özlemini çektiği Tanrı'nın sonsuz egemenliğine, sonsuz hayal dünyasına ve cennete gidebileceğiz. Yolu bildiğimize göre, yolu birçok insana anlatma ve açıklama konusunda öncülük etmeliyiz. Bu yolda yürürken hayatımız bazen biraz zahmetli ve zor olabilir. Ancak pes etmemeliyiz. Bu yoldan vazgeçersek sonunda nereye gideceğiz? Cehennemin sonsuz azabına düşmekten kendimizi alıkoyamayız. Sırf doğduğumuz için bu dünyada yaşamıyoruz. Bu dünyadaki doğumumuz ve yaşamımızın bir nedeni var, değil mi? Bu dünyadaki tüm yaşamımız, cennette işlediğimiz tüm günahlardan tövbe etme zamanıdır. Bunu daha önce fark edenler çabucak tövbe etmeye başlarlar. Ancak bunu anlamakta yavaş olanlar 40'lı veya 50'li yaşlarında, 60'lı veya 70'li yaşlarında, hatta cennet çok yakın olduğunda tövbe etmeye başlarlar. Her zaman tövbe etmek iyidir ama daha erken fark edelim ki, daha fazla tövbe edelim ve cennetin krallığında daha fazla ödül biriktirebilen göksel çocuklar olalım. Bugünün başlığı, karanlığı aydınlatan lamba olun. Lambalar olalım. Sırf karanlık ve kasvetli ya da zor olduğu için çevremizden kaçmayalım. Bunun yerine bu karanlık dünyayı ışık dünyasına dönüştürebilmemiz için karanlığı aydınlatan lambalar olalım. Bununla bugünkü vaazımı bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.